Herkese merhaba. Bugün televizyon tamir edeceğiz. Televizyonu açalım. Ses var, görüntü yok. Görüntü aslında var. Görüntü var fakat ledler yanmadığı için arkasındaki ekranda görüntü yok. Evet, şurada bir soket kablo var. Bunu çıkaracağız. Şu şekilde. Bu çevrelerde tırnaklar var. Önce çerçevesini çıkaracağız. Engel olmasın diye güç kablosunu da çıkardım. Bakın şu tırnaklar. Şu şekilde. Teker teker çıkacak. Şurada bir bağlantı var. Soket var. Şurada. Bunu da sökeceğim.
Çıkardık hoparlör kısmını. Burayı sağlam tutması açısından bant koymuşum. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Şuradan sökeceğiz. Buradan değil de şuradan bu flex kabloyu çıkardığımız zaman şu arkadaki panel serbest kalmış olacak. Fakat bitmedi. Şu pimlerin de çıkması gerekiyor. Belki böyle de çıkartabilirim. Evet, çıktı. Gördüğünüz gibi bunları unutmayın. Bunları çıkarmadan sökmeye çalışmayın. En önemli parça yani L C D panel kısmı serbest. Şimdi ben bu gövdeyi kaldırdığım zaman arkadaki panel serbest olacak. Evet. Bu en pahalı parça. Bunda bizim bir işimiz yok. Biz ışıklarla ilgileneceğiz. Işıklar bunun içine değil. Bunu güzel bir kenara alıyoruz. Evet, ledler burada. Bakalım hangisi bozuk. Evet, bu gördüğünüz led Vestel servisinin taktığı led. Bu da benim garanti bittikten sonra yaptığım tamiratta taktığım led. Şimdi multimetreyi diyot konumuna aldım. Bu çalışıyor. Bu da çalışıyor. Yani bizim taktığımız şerit çalışıyor. Fakat Vestel servisinin taktığı ledler çalışmıyor. İsterseniz deneyelim.
Hepsi kararmış. Onu değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi kararmış ledler. Televizyon aldıktan bir sene sonra L E D'i arızalandı. Sonra garantiye gitti. Garanti değiştirdi. Sonra bir sene sonra yine arızalandı. Ben değiştirdim. Bir sene sonra tekrar arızalandı. Şimdi tek, tekrar ben değiştiriyorum. Eğer arızalanırsa televizyonunuz aklınızda bulunsun, iki L E D'i de değiştirin. Şimdi ben bu yapışkanları temizleyeceğim. Ondan sonra öteki yeni L E D takacağız. Evet, bozuk olan L E D bu. Çıkardık. Ötekini taktık.
Yaratın varsa varmışlar hayır kapıdır.
Evet, bütün tırnakları kontrol ettikten sonra artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Ama önce tekrar süpürgeyle üzerindeki tozu falan alacağım. Gözlük bezi, izopropil alkol.
Panel işaretlemiştik. Mavi kısım arkadaki kısım oluyor. Diğer kısım bizim televizyonu izlerken baktığımız kısım oluyor. Flex kabloyu takacağız. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Arka kapağı temizleyeceğiz.
Evet, şimdi kapağı takacağız. Fakat takmadan önce bütün kontrolleri yapın. Eksik bir takmadığınız soket var mı ona bakın, kontrol edin. Çünkü bir daha açması çok zor olur. Bakın şurada iki yüz yirmi voltluk kablonun girişi var. Bunu takacağız. Burada D V D çalar, D V D oynatıcı var kasada. Onun kablosu buraya gelecek. Yani iki kablomuz daha takılacak. Fakat bunun için kasaya takmamız lazım. Kasayla beraber takılacak olan kablolar bunlar. Başka bir takılmamış kablo yok gibi. Bütün kabloları kontrol ediyoruz. Evet. Eksik yok gibi. Üç kablosunu takıyoruz. Evet, unutmadığımız bir şey. Unuttuğumuz bir şey var. Şu kabloyu takacağız. Şuradaki kabloyu. Şurası var. Burayı takarken şöyle yapmam gerekiyor. Şurayı, bu kısa vidalar şu girişlerin olduğu yere ait. Bu uzun vidaların hepsi diğer kalan kısımlara ait. Evet, bakalım çalışacak mı? Evet, ışığımız yanıyor. Ve işte zafer. Ve bu kadar. Gerçekten zor bir iş oldu. Fakat eğer sabır ederseniz bir şekilde yapıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey panelleri kırmamak. üç tane bir buçuk voltluk pille çalışıyor. Sanırım buna benzer bir bu voltajla çalışan multimetre ledleri test etmeniz için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.